Sevimli kızlar yaz kampı. <laughs> Hey, havalar artık çok sıcak. Kamp yapmaya ne dersiniz? <laughs> Hadi kamp yapıyoruz. Oho! Burada birbirinden değişik sporlarla ilgileneceğiz. Hayvan bakımı yapacağız ve saçlarımıza şekil vereceğiz. İşte fıs fısımızı sıkıyoruz. <laughs> Baloncuklar hmm, köpük köpük oldu. Oo! <laughs> Hadi suyumuzu dökelim. Hmm. İşte parlak saçlar göründü. <laughs> Hadi kurutuyoruz. Woo! <laughs> Harika. Aa, çok kabardı. Şimdi ne yapalım? Tarayalım tabii ki. Ne kadar tatlı bir tarak. <laughs> Çok tatlı bir kız. Şimdi saçlarımızı biraz düzeltiyoruz. Harika. Örelim bakalım. Ee, bu buraya. Şimdi bu şekilde öreceğiz. Bakalım. Saçlarımızın bir kısmı şöyle, o oraya, bu böyle. <laughs> Bu taraftaki örgümüz tamam. Şimdi çevirelim. Diğer tarafı da ördükten sonra çok güzel olacak. <laughs> Tamam, oldu. Hey, bu bir kızılderili tacı ve kolyesi. Oo, kızılderililer çok değişiktir. <laughs> Bakın bakın, bir sincap ve tavşan görüyorum. Ve şimdi ne yapacağız bakalım. <laughs> Harika yaz eğlencesine bayılırım. Hmm. Biraz aslında köpeklerimize bakım yapabiliriz. Aa, senin neyin var bakalım? Karnın mı aç? Oo, ve kemik dondurma mı istiyorsun? <laughs> Hadi onu ye bakalım. Şimdi patilerden bir kurabiye. Hmm, pati kurabiyesi. Şimdi mor kremalı <laughs> bir kemik kurabiye. Hı hı. Ve şimdi mavili kemik kurabiye. <laughs> Hepsini buluyorum. <laughs> Çok güzel. Sen harikasın. <laughs> Aa, çok kirlenmişsin. Şimdi seni güzelce yıkayalım. Oo! Ve suyumuzu dökelim. <laughs> Evet, seni gördüm. Kurulayalım bakalım. Hı, çok güzel. Ve şimdi ne oldu? Neden üzgünsün? <laughs> Sanırım tam rahatlamadın. Bu banyo seni kendine getirir. <laughs> Harika. Tamamdır. Gel bakalım. Hadi kurulayalım. <laughs> Tamam. Aa, hadi bakalım, patili bir kurabiye istiyorsun. <laughs> Evet. Şimdi bir sonraki kurabiyen tekrar aynı. <laughs> Güzel. Şimdi hmm, seni mutlu edebildik mi? Ha? <laughs> Hadi biraz oyun oynayalım. Yakala. Getir bana topu. Getir. <laughs> Şimdi tekrar yakala bakalım. <laughs> Harika. Getireceksin bana topu. <laughs> Güzel. Şimdi koş koş bakalım. <laughs> Hey, dur dur.
<laughs> Oyun oynamayı çok seviyorsun. Ben de çok seviyorum. <laughs> Ve biraz uyku. Aa, bir, iki, üç, dört. Rüyasında koyunları görüyor. Evet evet, onları saydık. <laughs> Bu kızlar neler yapıyor acaba? Ee, burada kamp yaptığımız için bu bölgeye özel güzel bir şey yaptık buraya. <laughs> Ve harika marshmallowlar pişireceğiz. Hı hı. Güzel. Kamp ateşimizde pişen sıcacık tatlı tatlı marshmallow. <laughs> Harika. Oo, onları yakmamalıyız. Kızarmaya başladılar bile. Hmm, lezzetli. Şimdi bisküvinin üzerine koyduk ve biraz da çikolata. Ve bir tane daha bisküvi. Böylece çikolatalı, kremalı bir sandviç bisküvi oldu. <laughs> Üstüne dondurma ve meyveler. Tatlı şekerlemeler de olur. Aa, çok lezzetli görünmüyor mu? <laughs> Rengarenk dondurmalı bisküvili tatlı. Aa, kocaman aç ağzını. Ham, nom nom nom. <laughs> Bitirdin. Oo. <laughs> Yavaş ol bakalım. <laughs> Harika. Şimdi ise güzel. Bir bakalım. Herkes nerede çocuklar? Aa, içecek mi hazırlıyorsunuz? Hadi bakalım meyvelerimizi seçelim. <laughs> Güzel. Muz, karpuz, elma, <laughs> muz ve karpuz. Woo, elma ve muz. <laughs> Karpuz. Şimdi elma. Oo, onları kestim. Kivi, portakal, ananas, kivi, ananas, kivi, portakal. Woohoo! Harika. Bunlar yaz meyveleri. Hmm, bayılıyorum. <laughs> Güzel. Tekrar portakal, ananas. Harika. Meyvelerimizi kestik. Şimdi onları robota koyacağız ve biraz da su ekleyip güzel bir meyve suyu yapacağız. Hı hı. Onları hadi parçalayalım. Ve biraz buz. Hmm, kıtır kıtır buzlu bir meyve suyu. Deniz kenarı için. Harika. Aa, rengine bakın. Gökkuşağı gibi. <laughs> Şimdi bir bardak seçeceğiz. Hmm, güzel bir bardak. Ve bir donut. Üzerine krema. Aa, sanırım istediğini veremedik. Senin için de güzel bir içecek. Krema. Hı hı. Peki sen ne istiyorsun? Hı? Aa, mavili bir içecek. Kremalı ve gofret olsun. Aha, anlaştık. Senin için de bir portakal suyu ve donut. İster misin? <laughs> Tamamdır. Sanırım bu işi iyi yapıyorum. Sadece portakal suyu ve üzeri süslemeli. Au. <laughs> Tamamdır. Harika içecekler hazırlandı. Hmm, enfes görünüyor. <laughs> Şimdi bu güzel denizin tadını çıkarmalıyız. <laughs> Harika. Gelin bakalım. Buradaki, evet, güzel. Buradaki tamamlamaya çalıştığımız şey bir adet simge tahta parçası. <laughs> Şimdi saçlarımız böyle olsaydı ve hmm, ne güzel. Kendimize bir tarz yapıyoruz. Çünkü burada kamp yapmak çok eğlenceli. Sarı bir gözlük. Aa, ya da siyah. <laughs> Şimdi ise yıldızlı küpeler. Yaz akşamlarına bayılırız. <laughs> İşte harika bir tarz yapıyoruz. Ve kot şort. <laughs> Ayakkabılar için de mavi ayakkabılar olabilir. Ya da yeşil. Hmm, bu da fena değil. <laughs> Tamam şimdi güzel. Çantamız mor. Pembe de olabilir. Aa, ben çok seviyorum mor rengi. Pembeyi de ama mavi seçtim. <laughs> Çok yakıştı. <laughs> Harika ya, çok güzel. Evet çocuklar, siz kayak yaptınız mı hiç? Hadi bakalım kayak nasıl yapılır bir göz atacağız. Önce kaskımız, can yeleğimiz ve küreğimizi alalım. <laughs> Harika. Şimdi kanomuzun üzerinde kürek çekeceğiz. Ve bu çektiğimiz kürek sayesinde ileri gideceğiz. Bakın. <laughs> Şimdi bir yarış yapıyoruz. Hadi bakalım çekelim kürekleri. Ama o bunlara dikkat edelim. <laughs> Bitkilere ve hayvanlara çarpmadan burayı geçmeliyiz. Hmm. Sinek birikintisi ve bitkiler var. <laughs> Şimdi ikinci bölümdeyiz. İkinci bölümde yarış devam ediyor. Hadi yarışalım. Hey! Bu kano çok hızlı. <laughs> Harika. Hmm, ödülleri toplayalım. Köstebek! Sen de mi yüzüyorsun? <laughs> Onu geçtim. Şimdi kütüklere çarpmadan bitiş noktasına ulaşmalıyım. E, tabii ki çok dikkat edeceğim. Ve ödülleri de toplayarak gideceğim. Köstebek merhaba. Yine mi sen? <laughs> Hey, harika. Üçüncü bölümde tekrar yarışıyoruz. Önde gidiyor. Hadi bakalım. Turuncu kano önde gidiyor. <laughs> Yeşil ve mor kanolar arkadan geliyor. Evet, güzel. <laughs> Şimdi harika. Birincilikle devam ediyoruz. Yuhuu! Bitiş noktasında ve birinci olan kırmızı turunculu kano. Hey! Siz de çok iyi yarıştınız kızlar. Üçünüz de harikaydınız. <laughs> Çok güzel bir spor yapıyorsunuz. Kürek çekme sporu insanın kollarını çok güçlendirir. Harika. <laughs> Hey! Hayır. Kamp sonrası eve dönüş için öncelikle bu karavanı temizlemeliyiz. Ah, hemen çöpleri atıyoruz. Oyuncaklar oyuncak kutusuna. Oyuncaklarımızla oynadıktan sonra hemen toplamalıyız çocuklar. Mesela ben topluyorum. Yani oyuncak sepetime hemen koyarım.
<laughs> Şimdi kıyafetlerimizi çantaya koyalım dikkatlice. Evet, harika. Biraz süpürelim. <laughs> Her yer toz içinde. Ha, ha, her yer berbat. <laughs> Süpürüyoruz. Ve pırıl pırıl oldu. Aa, dışını da yıkamalıyız. Hadi köpürtelim şu kanoyu. Hadi. <laughs> Şimdi hortumla suyumuzu açıyoruz. Woo, ha, <laughs> çok güzel. Her yerine su sıkmalıyız. Hı hı. Güzel oldu. İçi de temiz, dışı da temiz oldu. Ve gölgeliğimizi değiştirdim. Aa, kanomuzda da biraz değişiklik yaptım. <laughs> Değişikliği çok severim. Bakın tekerlekleri harika. Üzerine de çiçekler koyabiliriz aslında. <laughs> Çok eğlenceli bir kano oldu. Eve dönüş için hazırız kızlar. Herkes toplansın. Bir sonraki kamp maceramızda görüşmek üzere. <laughs> Hepinize güle güle çocuklar. <laughs>